Lucas.
Akrabalardan uzak bir dünyada yaşamanın tadı, arkadaşlarla samimi olmamanın o güzel yanı. Hadi göster bakayım nerede o eski kurban bayramı. Oruçluyken tek günahın yiyeceğin o lokmamı. Bolu'dan Isparta'ya geçtik götü boklu diploma için. Benim dostumdun hani bu orospu çocukluğu ne için? Akılsızlara sesleniyorum, çevrenizi güzelce seçin. Bütün sorunlarınızı benim gibi takmayıp kafaya da dikin. Beni sorma ben hep buradayım. Elimdeki dertleri ver de ben bir bakayım. Beni rahat bırakın da yalnız kalayım. Bu küçük dünyada bir ben mi kobayım? Sen git yalnızca düzene ol köle. 4 yıl oldu beni bırakalı kolay dile. Bana bakmaz artık o çirkini bile. Oyunu adam gibi oyna yapma hile. Helin gitti artık rahat olun ey. Fiziksel sorunlarım var artık ey ey. Fiziksel acılar manevileri bastırır oldu. Yalnızlık omzuma beyaz güvercin gibi kondu. Ben çok güçsüzüm evet haklısın. Felsefe eşittir boş yapmak evet malsın. Ben bir şey kaybetmem dostum sen aptalsın. Kızla ilk buluşmada oğlan kendini epeyce kassın. Hadi gel de yüzünü yumruklayayım, güreşelim de bana senin amına koyayım. Üniversitede aşık oldun kızı götüne sokayım. Hiç çıtır bana bakacaksan sana da bakayım. Ben artık o işlere bakmıyorum. Sen rahat ol sıkıntı yok takılıyorum. Sikiş manitanla sigaramı yakıyorum. Gece olunca anca ayılıyorum. Beni sorma ben hep buradayım. Elindeki dertleri ver de ben bir bakayım. Beni rahat bırakın da yalnız kalayım. Bu küçücük dünyada bir ben mi kobayım? Sen git yalnızca düzene ol köle. 4 yıl oldu beni bırakalı kolay dile. Bana bakmaz artık o çirkini bile. Oyunu adam gibi oyna yapma hile.